Merhaba arkadaşlar. Bugün unutulmaya yüz tutmuş bir geleneğimiz olan mısır unu helvasını yapacağız. Malzemeler: mısır unu iki bardak, tereyağımız, güzelce eritelim. Burada da pekmezimiz var. Sulandırdık bunu şu şekilde. Herkes kendi ölçüsüne göre yapabilir. Evet, ilk önce tereyağımızı eritiyoruz. iki bardak mısır unumuzu döktük. Ve şimdi hafif ateşte bunu güzelce kavuracağız. Kavurduktan sonra şerbeti döküyoruz. Ve hızlıca karıştıralım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Güzelce çekti. Şimdi biraz soğuduktan sonra top yapıp tabağa alalım. Tavadan tepsiye döktüm. Burada yuvarlak top haline getireceğim şimdi helvayı. Şu şekilde arkadaşlar. Küçük top haline getirin. Hepsini bu şekilde yapalım. Evet, yaklaşık iki su bardağından bu kadar mısır unu helvası elde ettik. Şöyle yuvarlak top top yaptık. Küçük de yapabilirsiniz. Ben geleneksel olarak bu şekilde yaptım. Çocukluğumuzda, bayramda da bu şekilde yapılır. Çocukların eline verilirdi. Harika mısır unu helvası. Şöyle tabağa koyuyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bugün mısır unu helvası yaptık. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.